Herkese merhaba. Bugün size Sony'nin A S otuz modeli Action Cam'in kutu içeriğinden ve bazı özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Umarım merak eden herkese yararlı olur. Öncelikle kutu içerisinden bir adet kamera, sudan korumak için kap, bir adet düz zemine yapıştırmak için bağlantı aparatı, bir adet pil, U S B kablosu ve bir adet de eğimli, yani kask gibi yerlere yapıştırabilmek için şu şekilde aparat çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ben kaskıma yapıştırdığım için şu anda gösteremiyorum. Çok sağlam bir bandı var. Yapıştıracağınız yüzeyi temizleyip yapıştırdığınızda kesinlikle aklınıza herhangi bir şey gelmesin. Yani yolda düşebilir mi şeklinde çok sağlam tutuyor bant. Ee, pilimizi takmak için şu şekilde tıklıyoruz ve bağlantı yerlerini gösterecek şekilde bağlıyoruz. <clears throat> İçerisinden S D kart çıkmıyor. S D kartı ayrıyetten sizin almanız lazım. Ee, bunda da alacağınız kalite videolar için önemli olduğundan, e, en düşük on klas almanız lazım. Piyasada mevcut dört klaslar var. dört klaslardan almayın. Onlar sizin görüntülerinizde donma yapacaktır ve istediğiniz kaliteyi yakalayamazsınız. Ee, otuz ikilik bir kart aldım ben. Çünkü pilin ömrüyle otuz ikilik bir kartın, e, dolma süresi aşağı yukarı aynı olur diye düşünüyorum. Taktıktan sonra bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Ee, parçalarımızdan bahsettik. Genel olarak kullanma kılavuzları İngilizce var. Japonca, Arapça, Çince, Korece, Türkçe. Nerede Türkçe? Bir tane de Türkçemiz var. Yalnız bu kullanma kılavuzu yazıyor ama yani öyle pek fazla bir kullanma kılavuzu da değil. İşte telefonunuza nasıl tanıtacağınız, Apple Store'dan ya da, e, Google Play'den telefonunuza nasıl bir uygulama indireceğiniz şeklinde bir kullanma kılavuzu. Yani içeriği bu kadar. Çok bir şey anlatmıyor. Ee, gerçek kullanma kılavuzuna ulaşmak için cihazınızı, e, burada görmüş olduğunuz bağlantı yerleriyle bilgisayara bağlamanız lazım. Bilgisayara bağladıktan sonra cihazın içerisinden İngilizce olarak tamamen bütün özelliklerini anlatan bir, e, kullanma kılavuzu çıkıyor ama İngilizce.
Şu şekilde cihazı gösterirsek, e, buradaki kayıt tuşuna bastığınızda kaydetmeye başlıyor. Tekrar bastığınızda kaydetmeyi durduruyor. E, burada kilit mekanizmamız var. E, hatalı kayıtları engellemek için. Şimdi çoğu arkadaşımız bunu motosiklet için kullanıyor ki ben de motosiklet için kullanacağımdan dolayı aldım. Fakat içerisinden çıkan aksesuarlar motosikletin kaskına takmak için yetersiz. Aynı şekilde gidona ya da başka bir yere takmak için de yetersiz. Ekstra bir aparat almanız lazım. Bunun için çeşitli e, yöntemler var. Bu yöntemlerden birisi olan kafa bandını ben aldım. Buna da ayrıyetten bir ücret ödüyorsunuz. Bu kafa bandının şu parçası herhangi bir işimize yaramıyor. Bunu kaldırıyoruz. Bu görmüş olduğunuz bisiklet kullanıyorsanız e, bisikletinize, bisiklet kaskınıza bağlamak için bir aparat. Bununla da şu anda işimiz yok. E, kısaca ondan da bahsetmek istiyorum aldığınızda nelerin verildiği ile ilgili. Şu parçalar çıkıyor. Bunlar da sabitlemek için belirli yerlere yine yapışkanlı. Bunlarla da işimiz yok. Kafa bandını aldığımız zaman içerisinden çıkan sadece şu aparat. Aslında az önce bahsetmedim. Ee, hemen söküyorum. Kameranın içerisinden bu da çıkıyor. Yani bu da kamera kutusunun içerisinden çıkıyor. Bu parça. Bu parça böyle çeşitli yerlere takmak için çok işlevsel bir parça. Aldığınız her şeye bununla sabitliyorsunuz. Nasıl sabitliyorsunuz? Şu düz yüzey e, bağlantı aparatı mesela şu şekilde takıyorsunuz. Bu sefer kamerayı bu şekilde taktığınızda kilitlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Şimdi kafa bağlantı aparatı dedik. Onun içerisinden sadece şunu kullanıyoruz biz. Yani bütün o şeyi sadece bunun için almış oluyoruz. Neden diyecek olursanız çünkü bu işimize yarıyor. Bunu kullanabilmek için kameramızı öncelikle e, bu su geçirmez kabın içerisine takıyoruz. Bu kap yerine başka kaplar da satılıyor. E, Sony'nin orijinal bayilerinde. Ama onlar kamerayı e, ön merceği falan açıkta kalabiliyor. Hani dış etkenlere karşı korumayabilir e, ön camını diye ben bunu kullanacağım. Şimdi bunu kamerayı içerisine taktıktan sonra kameramızı nereye takıyoruz? Bu almış olduğumuz aparatın bu kısmına takıyoruz kameramızı, şuradaki bağlantı yerinden. Bu bağlantıları yapmak için yanımızda her zaman için bir elli kuruş ya da bir lira şeklinde bir bozuk paramız olması bağlantıyı daha kolay yapmamız için bize yardımcı oluyor. Tornavida ile uğraşmayın. Tornavida hem e, çizebilir hem de bozuk para daha kullanışlı. O yüzden hiç tornavida ile uğraşmayın. Şimdi kameramızı taktık. Ee, şu görmüş olduğunuz kısma da bu kutu içerisinden çıkan sarı parçamızı takıyoruz. Şu şekilde. Diğer şekilde, yani ben kaskımın sağ tarafını tercih ettiğim için bu şekilde takıyorum. Siz sol tarafı tercih ederseniz tam tersine de takabilirsiniz. Ee, aslında bu şekilde. Önce bunu taksam daha iyiymiş kameradan. Kamerayı takınca birazcık şey yaptı. Onu artık e, takarken siz ayarlayacaksınız. Bunu taktık. Ee, bunu güzelce sıkarız. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu bu şekilde hareketli kameramızı ayarlayabilmek için buradan sıktığımızda hareket kesiliyor. Şimdi kaskımızı getirecek olursak, kaskımızın yüzeyine yapıştırmış olduğumuz eğimli bölüm için kameramızı şu şekilde takıyoruz. Evet, kameramızı taktık. Şimdi taktığımız zaman ilk etapta açı farkları olabilir. Bu açıyı buradaki dediğim gibi ayar bölümünden şu şekilde e, şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Ara sıra kameraya bakıyorum doğru açıda mı gösteriyorum diye. Herhalde doğru açıda. Göremediğiniz noktalar varsa kusura bakmayın. Evet, buradan ayarlayabiliyoruz bu açıyı. Aynı şekilde kameramızın çekeceği alanı buradaki vidamızı tam sıkmadan ayarlayıp sonra sıkarsak çekeceği açıyı da ayarlamış oluruz. O da önemli. Yukarı aşağı ayarlamak için de şurada bir düğmemiz var. Bu düğmeye bastığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki düğmeye basıp yukarı aşağı yapabiliyoruz. Ee, genel olarak kask bağlantımız da bu şekilde. Yani bu aparat bizim için yeterli gibi. Başka bir aparat daha var, daha fonksiyonel, fakat o aparatı bağlamak için skeleton e, denilen bir aparat var. Kamerayı taktığımız ve ona da bağlayabilmek için bir tane daha e, aparat var. Yani o aparat bu aparat derken kameranın fiyatını geçiyor. Aparat fiyatları da çok ucuz değil. O yüzden bu aparatı almanızı tavsiye ediyorum size. Şimdi yine sökmek için de şu şekilde sökebiliyorsunuz.
Şimdi bunu ben sökeceğim. Ee, kask bağlantımızla ilgili bölüm bu şekilde. Neden uğraşıyorsam bozuk para, bozuk para, bozuk parayla çıkarttık. Şimdi bunu sökeceğim. Sökmeme şu anda gerek kalmadı başka. Telefonla ilgili bağlantıyı göstereceğim size. Şimdi e, telefonumuza Sony'nin e, Play Memory diye bir uygulaması var. Bu uygulamayı kuruyoruz. Kameramızı açtık. Kameramızı açtıktan sonra şu anda kayda başladı. Buradaki düğmeye direkt basıp e, açtığım için e, kaydı kapatıyorum. Kayda başlamadan açmak istiyorsanız buradaki düğmeleri kullanabilirsiniz. Bu su geçirmez aparat aynı şekilde e, dışarıdan fonksiyonları da desteklediği için kameranızı her türlü dışarıdan e, yönetebiliyorsunuz. Yani su içinde kullansanız bile düğmelerine basabiliyorsunuz. E, bağlantı kurmak için Wi-Fi ayarlarınızdan e, görünüyor mu? Gördüğünüz gibi A S otuz. A S otuzu seçip e, kağıt içerisindeki şifreyi giriyorsunuz. Şifre nerede diyecek olursanız Türkçe ya da İngilizce kullanma kullanma dedim. Kullanma kılavuzunun içerisinde şu şekilde şifreniz var. Bu şifreyi girerek telefonunuzla bağlantıyı kurabiliyorsunuz. Eğer bu şifre kutunun içerisinden çıkmazsa cihazınızı U S B kabloyla bilgisayara bağlıyorsunuz. Onun içerisinde bir tane notepad dosyası var. O notepad dosyasıyla şifrenizi alabiliyorsunuz ya da şifrenizi değiştirebiliyorsunuz ya da bu telefonda görünen ismi de o dosya içerisinden değiştirebiliyorsunuz. Yani istediğiniz bir ismi de verebilirsiniz. E, kameranız çalıştığı zaman Wi-Fi'niz açıksa e, otomatik olarak bağlanıyor zaten. Normal e, internet Wi-Fi'nizi kesiyor. Bağlantıyı kuruyor. Şimdi ben cihazı açtım. Görünüyor mu? Evet. Cihazı açtım. Ee, telefondan da Sony'nin uygulamasını açıyorum. Sony'nin uygulamasını açtığım zaman bağlanıyor şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda bağlantı kuruldu. Kameramızı çevirdiğimiz zaman Yani e, gördüğünüz gibi bütün şeylerimiz mevcut, görüntülerimiz. E, burada bazı şeylerden de bahsetmek istiyorum. Menü içerisinde, yani telefonunuz üzerinden bazı ayarlamaları da yapabiliyorsunuz. İşte e, kayıt modunu ayarlayabiliyorsunuz. Kaliteli, standart e, ya da yavaş şeklinde kalitesini düşürebiliyorsunuz. E, açı ayarını yapabiliyorsunuz. yüz yetmiş ya da yüz yirmi olarak. Kaydetme konumu ayarı var. Kaydetme konumu ayarı telefonunuza kaydetme konumu ayarı. Mesela cihazınızla çektiğiniz görüntüleri anında aktarabiliyorsunuz. Kamera içi görüntülere bak dediğiniz zaman telefonunuzdan kamera içi görüntülere bakabiliyorsunuz. Az önce kayıt yaptığımız e, görüntü burada. Bunu hemen Wi-Fi aracılığıyla telefonunuza indirip izleme şansınız da var ya da e, başka bir yerle paylaşma şansınız da var. Basıyorsunuz üzerine, seçiyorsunuz. Burada paylaş bölümü var. Paylaşa girdiğiniz zaman telefonunuzdaki bütün paylaşma içeriklerini gösteriyor. Ee, ayrıyetten bahsedeceğim, telefon üzerinden kaydı da başlayabiliyorsunuz. Kaydı durdurabiliyorsunuz ya da kayda başlayabiliyorsunuz. O da sizin elinizde. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Ben de cihazı e, daha yeni aldım ama özellikleri e, bayağı var. Kendi içerisindeki menüsünü buradan kontrol edebiliyorsunuz. Zaten toplamda üç düğme var. Bu üç düğmeyle ileri geri e, ya da okeylemeyi buradan yaparak e, menülerde seçim yapabiliyorsunuz. Te- bahsettiğim gibi telefon içeriğinden de e, bazı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Kalite ayarı gibi. Ama bunun içerisinden su altı çekimi e, ya da çekim modu şeklinde ayarları bunun içerisinden yapmanız gerekiyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.